Selam arkadaşlar. Şimdi ilk önce önden poğaçamı mayalayacağım. Bunun için iki su bardağı süt kullandım. Sütümü ısıttım. Elim dayanabilecek. Hani yoğurdu nasıl mayalıyorsunuz? O şekilde ölçüde olması gerekiyor. Şimdi içine de bir paket instant maya koyacağım. Bir paketin içinde yaklaşık on gram kadar var. Hatta bu fazla bile gelebilir. Bu on gram. Bunun yedi gram kadarını kullanabilirsiniz. Yani ben göz kararı atacağım ve çok az dibinde bırakacağım. Bence fazla yani. Maya koksun istemiyorum çünkü. Çok da maya kokuyor. Evet, göz kararı attım ve dibinde bıraktım. Bir karıştırıyorum şimdi. Şöyle karıştırıyorum. Dedim ki poğaça hamurumu tutayım. Fırınımı da önceden bir ısıttım, kapattım. Öyle beklettim. Sıcak, sıcak fırına değil de böyle önceden beklemiş fırınıma koyacağım. Bir yirmi otuz dakika bekledim mi mayalanmış olacak. O esnada da ben kurabiyelerimi falan yaparım diye düşündüm. Bardağı sütümün içine yedi gram maya kullandım. Onu güzelce karıştırdım. Birazcık bir iki üç dakika mayalanması için bekleyeceğim. Ondan sonra içine bir e, su bardağı sıvı yağımı ekleyeceğim. iki adet yumurta, bir tane de yetiyor bana göre. iki dakika kadar bekledik zaten. E, yeterli bir zaman. Yani mayanın özleşmesi için sütle yumurtamı ilave ediyorum. E, ondan sonra sıvı yağımı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı şekerim, bir buçuk tatlı kaşığı da tuzum var. Onu da ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Yavaş yavaş unumu ilave edip hamurumu tutacağım. Buna yedireyim. Daha sonra biraz hamurum kalınlaştığında elimle yoğurmaya devam edeceğim. Evet, bu aşamada elime almam gerekiyor artık. Elimle yoğuracağım. Şimdi burada böyle göstermek için biraz bir geri çekeyim. Böyle hamurumu toparladım. Zaten süt, yumurta falan kullandığım için hamurum da çok güzel bir hamur oldu. Ele yapışmayacak bir hamur olacak arkadaşlar. Şimdi böyle toparlamış oldum. Şimdi bunun üzerine hemen streçimi koyuyorum. Daha sonra fırında bekletiyorum. Bir yirmi otuz dakika fırında beklemesine yetecektir. Arkadaşlar matı kaldırmıyorum ama bir böyle kaba taslak toparlıyorum. İç harcımı hazırlayacağım. Lor peyniri ve azıcık maydanozum vardı. Onu ilave edeceğim. Çok da maydanoz kullanmak istemiyorum. Kumsal yemeyebiliyor. Hatta onunkilerini sadece lor peynirli yapabilirim. Kumsal öyle şeyleri sevmiyor çünkü.
Şöyle poğaça hamurumuz hazır arkadaşlar. Böyle göstereyim. Bu şekilde. Zaten tepside de mayalandıracağım. Kızım da hamur istediği için. Gel anneciğim. Gel. Bak bak sana hamur veriyorum. Bir dakika bekle. Kızım uyandı. Uyandığı zaman birazcık asafi oluyoruz. Bu şekilde. Bunu kızıma veriyorum. Böyle görün. Al bakalım. Şekerim. Al bir tane. Böyle. Gene böyle bir toparlayayım hamurumu. Poğaça hamurumu tepside biraz fazla bekleteceğim arkadaşlar. Sanki biraz şey olmamış gibi geldi bana. Şimdi yuvarlak parçalar keseceğim. Böyle daha küçük parçalar keseyim. Sonra açıp onları içine lor peyniri. Tepsimi de bir yandan hazırlamam lazım. Yani mayalı hamur da aslında o kadar da zor değil. Yapabilirsiniz gayet. Bu şekilde elimle yaydırıyorum poğaçamı. Böyle. İçine lor peynirimi koyuyorum. Biraz fazla da koyabilirim. Bu şekilde kapatacağım. Böyle yapacağım. Poğaçalarımı bu sefer böyle bu şekilde yap. Bu arada kurabiyelerim oldu. Poğaçalarımı alıyorum azıcık. Kurabiyelerimi çıkarıyorum.
Anne, senin bu anne bakayım mı?
Bakın şöyle oldu. Birazcık bir tık üstü de kızarmış olabilir. Ama çok tutmamanız gerekiyor. Şimdi birazdan bir, bir tık soğuması gerekiyor.
Anne senin
Hatta bunları hiç açmayayım, kurumasın. Hem mayalanmış olur. Sevdiğinizden dolayı o kadar sıklıkla yapıyorsunuz ki artık yani şey oluyor size. Alışkanlık oluyor. Hani nasıl yapacağınızı bile, bilecek hale geliyorsunuz.
Evet, on beş dakika en az mayalandı. Çünkü az bekletmiştim. Şimdi yumurta sarısıyla yumurta sarısı ilave edeceğim.
Benim canım annem, bu ne?
Canım kızım benim.
Benim canım annem.
Benim canım kızım.
Anne bu ne? Bu ne?
Şimdi yaklaştırıp size göstereceğim.
Anne. Benim annem, benim annem, benim annem.